Bağlar'da halkın cebine göz dikenlere göz açtırılmıyor. Bağlar Belediyesi zabıta ekipleri, Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun talimatıyla, ilçede fiyat fırsatçılığı yapanlara yönelik ani baskınlar yaptı. Zincir marketlerinde yer aldığı gıda tedarikçilerine etiket kontrolü yapan ekipler, fırınları gramaj ve okul kantinlerini de hijyen ve kalite denetiminden geçirdi. Halkın cebine ve sağlığına göz dikenler mercek altına alındı. Bağlar Belediyesi, özellikle dar gelirli vatandaşların yaşadığı bölgelerden gelen şikayetler üzerine ilçe genelini kapsayan çok amaçlı denetim çalışması gerçekleştirdi. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun talimatıyla ilçenin dört bir tarafına dağılan zabıta ekipleri, gıda tedarikçilerine yönelik ani baskınlar yaptı. Zincir marketler, et marketler, kasaplar, fırınlar ve okul kantinleri tek tek denetlendi. Son kullanma tarihlerinden fiyat ve etiket kontrolü ile hijyen ve çalışma koşullarına kadar birçok alanda denetimler yapılarak, tespit edilen ihmaller için yasal süreç başlatıldı. İşini doğru yapan esnafı koruyoruz. Vatandaşları hem maddi olarak mağdur eden hem de sağlık koşullarını hiçe sayan işletmeler uyarıldı. Halkın mağdur edilmesine yönelik tutum ve davranışlara müsamaha göstermeyeceklerini vurgulayan Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, "Bizim niyetimiz ceza vermek değil, vatandaşlarımızın mağdur edilmesinin önüne geçmektir. İşini doğru yapan esnafa saygımız sonsuzdur. Bu çalışmalarla aynı zamanda işini düzgün yapan ahlaklı ve prensipli esnafımızı da koruyoruz. Kimsenin vatandaşlarımızı mağdur etmeye hakkı yok. Denetimlerimiz kararlı bir şekilde devam edecektir," ifadelerine yer verdi.